Bu kaydı gösterebilir misin?
Çağrı mı?
Benim yanımda telefon yok da arkadaşlar.
Efendim?
Benim yanımda telefon yok ya.
Tamam, ben gösteriyorum.
O yüzden onu açıklıyorum.
Selam verin ama öyle şeyler söyleme yok.
Kim?
Ne yapacak bizim Ya hayır be, sus, yayını kesecekler şu an.
Selam var Tolga'nın sana.
Ya Erol ve Çağrı.
Selamünaleyküm.
Ne haber?
Allah Canlı bomba geldi.
Başlatsana.
Çağrı mı?
Bismillah vallahi. Duyarsa sus. Duyarsa kızın başında iş mi alacaksın, sus.
Aybüke. Ne yapıyorsun?
İnşallah Elif'le oturursun. Selam verelim.
Niye?
Ben selam verin ama öyle şeyler söyleme yok.
Kim?
Ne yapacak bizim Ya hayır be, sus, yayını kesecekler şu an.
Selam var Tolga'nın sana.
Ya Erol ve Çağrı.
Sus, yayını kesecekler şu an. Sus.
Yeterli mi?
Ya yeterli. Teşekkür ederim Uğur.
Rica ederim.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Evet. Yayını kes. Şovcu ablacığım. Kim ekranlara oynuyormuş? Hı? Gayet açık bence, değil mi? Kimin ekranlara oynadığı. <clears throat> Şimdi dikkatli izlemeye başladım ki. Dedim illa çıkar açığı. İlla çıkar ekranda, illa bir şey demiştir yani. O kadar akıllı biri değil çünkü. O kadar akıllı biri olsa yanlış at oynadığını fark ederdi. Biz buralara yeni gelmedik bacım. Biz buralara geri geldik. <clears throat> Şimdi otur sabaha kadar yayın aç. Sabaha kadar, sabahlar olmasın. Tamam mı? Sonra da git de ki Aybüke'nin de sanki para ihtiyacı varmış gibi 15 bin lira inşallah ben alırım dedi de. Sabahlara kadar yayın aç burada ama, tamam mı? PK'lar aç, bir şeyler yap. Burada 3000-5000 kişiyle. Bugün de yarın da bu arada 3000-5000 kişi izlenirsen ya da daha fazla izlenirsen yine otur bana bir dua et. Sayemde izleniyorsun. Çünkü benim hakkımda ne düşünüyorsun, neler diyorsun diye benimkiler seni izleyecek. Tamam mı? Bunu da bil yani. Başka bir nedeni yok. Bu da neyse.
Ya arkadaşlar zaten bu iftiraların altı da boş olduğu şuradan belli. Başından beri hiç arkadaşım yok. Kimseye güvenmiyorum. Ben tekim diyorum. Ben her zaman tekim demişim. Onların içinde demişim. Bu ekranda, yayınlarda demişim bunu. Madem yakınım sizinle, ben size böyle şeyler söylüyorum. Ben size böyle şeyler, uçu açık şeyler paylaşıyorum. Niye demediniz? Ya sen ne diyorsun? Biz seninle yakın değil miyiz? Niye demediniz ben tekim, ben yalnızım dediğimde, madem biz size yakınmışız ya. Başından beri de derim. Başından beri de benim burada dostum yok. Benim burada arkadaşım yok. Derim. Her zaman derim. Ki ben burada şu anda kötü olmadığım, iyi olduğum insanlarla ilgili bile şu anda konuşup bir şeylere vesile olmak istemiyorum. İzleyip görürsünüz zaten. Hani ben çıkıp burada bölümlerde milletin arkasından konuşup konuşup bir şeyler deyip deyip sonrasında ya işte iyi kız bilmem ne şöyle ben işte onu çok korudum. İşte karşı şu anda sosyal medyada ona karşı gösterilen bir kadın var ya hani dalga geçilen istenmeyen bir profil. Onu kötüleyen işte ona eşek, ona at muamelesi yapan, içerideyken ama böyle yapmayan kesinlikle tamamen sosyal medyadan giden, tamamen sosyal medyadan giden sizsiniz işte. Buradan belli yani. Yayındayken ki ekranda ve burada söylediğin şey birbirini tutmuyor, çelişiyor yani. Söylediğin şeyler birbirini çelişiyor. Neyse ya. Yeter. Yeter yani. Bunu da göremeyen de göremesin yani. İnşallah göremeyenler de görür ama yani kullanıldığını. Ben deliriyorum ya. Bir kullanıldığınızı fark edin ya. Pijamam nasıl? <laughs> Pijamam nasıl? Arkadaşlar. <clears throat> Bugün kaç yaptık rekor? 70 bin, 80 bin mi? Kaç bin yaptık? Sonra da çıkarlar. Şöyle derler, böyle derler. Kötüler, kıskanç insanlar. 86 bin, 87 bin.
Siz varken benim sırtım asla yere gelmez. <clears throat> Herkes kalbinin ekmeğini yer. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. İnşallah. Amin.